Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Önceki videolarda Mehmet Okuyan Bey'in kendi nefsinden konuşmadığını, Allah adına konuşmaya gayret ettiğini, bu yüzden de halk nezdinde Allah adına konuşan kimse statüsünde görülmesi dolayısıyla kendisini ağır bir vebal altında hissettiğini aktarmış göstermiştik.
Biz din adına doğru şeyler söyleme iddiasındayız. Ben şahsen bunu çok büyük bir sorumluluk olarak görüyorum. Çünkü bizi dinleyenler yani Allah ne dedi gözüyle dinliyorlar yani. Mehmet Okuyan ne dediği merak etmez adamlar. Mehmet Okuyan kim?
Bir başka yerde de kendisi için İmam Buhari'nin dinde Kur'an'dan sonra gelen bir kaynak olduğunu ve böyle olması dolayısıyla masasında Kur'an'ın Kur'an'la birlikte Sahih Buhari'nin hiç eksik olmadığını aktardığını söylemiştik.
Daraldığım zamanlarda hemen hadis kitaplarına müracaat ederim. Bakın benim Kur'an'dan sonra en çok okuduğum kitap Buhari'dir. Benim masamda Buhari hiç eksik olmaz.
Başka yerde de budur din, bunun içinde var mı o rivayet şeklinde sorup bir mealci kafasıyla olaya yaklaşmak suretiyle Kur'an'da geçeni kabul edip aksi halde aksi olan görüşü kabul etmediğini söylemiştik.
Bizim dinimiz bu kitaptır arkadaş. Dinimiz budur, bu, bu.
Göstersene. Nerede? Hangi ayette diyor? Tamam, burada olması şart değil, rivayette var. Ha? Görürsün işte.
Burada bu mevzuyu biraz daha somutlaştıracak şöyle bir örnek vermek istiyorum. Kendisine zekatın miktarı sorulduğunda kendisi diyor ki Resulullah kırkta bir diye buyurmuştur.
Zekat oranlarının kırkta bir diye ilan edilmesi peygamberin sözüne dayalıdır.
Bir başka yerde ise Hazreti Ali'nin kırkta bir dediğini, yani yüzde iki buçuk dediğini ve bunun da züğürt zekatı olduğunu Hazreti Ali'nin bu şekilde aktardığını söylüyor.
Hazreti Ali'nin lisanıyla züğürtün zekatıdır. O oran yüzde iki buçuk, kırkta bir.
Son olarak da kendisi diyor ki bana sorarsanız ben zekatın miktarı olarak canınızı acıtan miktar olduğunu söylerim diyor.
Ama benim fikrimi sorarsanız zekatın oranı canını acıtan kadardır.
Öncelikle sana sormayız. Çünkü sen Allah adına konuştuğunu iddia eden bir kimse olduğun için sen Allah ve Resulünden nakil aktarmak durumundasın. Buhari'yi de kabul ettiğin için, rivayet geleneğini kabul ettiğini söylediğinden dolayı sana sormamız bir abesle iştigal olur. Seninse bana sorarsanız diye cümleye başlamaman gerekir. Sen dinde zekat miktarı, nisap miktarı belirleyemezsin. Biz dinde zekat ve nisap miktarı belirleyemeyiz. Bunu ancak Allah ve Resulü yapar. Kırkta bir denildiyse kırkta birdir. İkincisi, bu zaten sahih bir rivayettir. Bize Resulullah'tan gelir. Üçüncüsü, siz bir yerde Allah Resulü'nün buyurduğunu, bir başka yerde ise Hazreti Ali'nin bu şekilde söylediğini söylüyorsunuz. Hangisi? Hazreti Ali bunun züğürt zekatı olduğunu nerede söylemiş? Bunu bize kaynak olarak aktarın. Bunu Allah Resulü mü söyledi, Hazreti Ali mi söyledi? Öncelikle bunu da bizlere tam olarak tespit edin. Bu Allah Resulü tarafından gelmiş bir bilgidir. Dinde Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm buyurduğu, emir ferman buyurduğu zaman وَلَهُمُ الْخِيَرَاتُ, mümin erkek ve kadınlara tercih hakkı yoktur. Zekatın nisap miktarı, nisap miktarına ulaştıktan sonraki zekat miktarı kırkta birdir. Bu alt, alt miktardır. Üstünü vermek kişiye kalmış olup kırkta birin altına düşemez kişi. Kafasına göre birisi de zekata miktar veya nisap miktarı takdir edemez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.